Herkese merhabalar. Eylülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün tencerede karnıyarık yemeği yaptım. 15-20 dakikada yapabileceğiniz harika bir ana yemek. Ben yanında pirinç pilavı ve yoğurt ilave ederek servis yaptım. Tarife başlayalım. Patlıcanlarımı alacalı soyarak kızgın yağda kızarttım. Bütün patlıcanlarımı sürekli çevirerekten hepsini kızarttım arkadaşlar. Daha sonra rulo serilmiş tabağıma alarak yağlarını çekmesini sağladım. Patlıcanlarım kızardı. Diğer taraftan tavama bir adet soğan ve çok az sıvı yağ ekleyerek soğanlarımı kavurmaya başladım. Soğanlarımı bir miktar kavurduktan sonra tekrardan 2 adet doğradığım yeşil biberi ilave ediyorum. Yeşil biberleri ilave ettikten sonra bir miktar daha kavurmaya devam ediyorum. 500 gram orta yağlı kıymamı ilave ediyorum. Bir miktar daha kavuruyorum kıyma ile birlikte. Daha sonra 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Güzelce kavurduktan sonra 1 adet küp küp doğradığım domatesimi ilave ediyorum. Bir 5 dakika kadar kavurduktan sonra altını kapatıp bir miktar soğumaya bırakıyorum.
Diğer taraftan üzerine sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık su ilave edip karıştırıyorum. Patlıcanlarımı bıçak yardımıyla ortalarını açıyorum. Kıyma harcımı kaşık yardımıyla ortalarına bırakıyorum. Bütün patlıcanlarımı aynı işlemi yaptım ve tencereme dizdim. Ben bu kez tencerede yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Siz aynı tarifle fırında yapabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımın kıyma harcıyla içlerini doldurdum. Üzeri için birer adet yeşil biber ve domates ilave ediyorum. Ve hazırladığım domates salçası sosumu ilave ediyorum. Bütün hepsinin üzerine gelecek şekilde kaşık yardımıyla döktüm. Karnıyarık yemeğim hazır. Kısık ateşte 15 dakika kadar pişirdim. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.